Merhaba arkadaşlar. El salla anneciğim, merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Hadi çık kay. Merdivenlere gidelim. Gel gel, öyle kayamayız, gel. Gel gel gel. Koş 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 koş. Hadi merdivenlere. Hangisinden kayacaksın? Hadi. Hadi çık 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 çık.
Beni de vermez bana.
Hadi. Kay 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 kay. Uuu, böyle dalgalı bir park.
Gel.
Hadi koş. Koş merdivene, koş merdivene, koş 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 koş. Biz yeni bir park keşfettik mahallemizde. Hadi. <laughs> Çok sürünme o kadar. Seni göremiyorum. Fil görüyorum. Hadi. Kay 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 kay. Oo, güzel mi? Güzel miydi?
Güzel. Ondan da bineyim.
Evet, şimdi şeyden kay. Bundan kay. Hadi gel, buradayım ben, görüyorum. Ona mı gittin? Bundan kay şimdi, turuncudan kay. Hadi. Bundan Hazel, bu önündekiden kay. Hadi. 1, 2, 3. Evet. <laughs> Şimdi hangisinden kayacaksın?
Bana ilgi çıkardılar.
Tamam, hangisinden kayacaksın şimdi?
Ondan.
Büyüğünden mi?
Yok yekten.
Yüksekten mi? Tamam, hadi yükseğinden kay. Kay, bekle. Çekmem için seni bekle. Bekle. Dur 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 dur, kayma. Şimdi kay. Hadi kay kay. <laughs> Çok dalgalı dalgalı değil mi? Hadi git yine gel. Burası çok güzelmiş, sessiz. Böyle evlerin arasına yapmışlar. Daha önce hiç görmemiştim. Tesadüfen önümüze çıktı. Hadi. Kay. Aa. <laughs>
Nerede
Her gördüğümüz parkı deniyoruz. Evet, sıra salıncakta. <gasps> Ondan düşersin ama o büyüklere göre. Evet, ondan arkaya düşersin. Buna binelim hadi. Bir. Hadi bin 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 bin. Yardım edeyim mi? Heh. Sallayayım mı? Sallanalım şimdi. Hadi gel. Ha. 1, 2, 3. <laughs> Güzel mi? Burası çok güzelmiş Hazel, değil mi?
Çok güzel. Orada da yuvarlak var.
Evet, orası spor aletlerini diyor. Yağız da orada uyuyor.
Hı hı.
Hadi el salla.
Yeter.
Hoşça kal diyelim.
Hoşça kal.
Kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Bunun.